Anda travma olmuyor. Travma nedir zaten? Ani şoktur.
Evet.
Travma beklenmedik durumla karşılaşma anıdır. Şimdi mesela ölüm olayı, kayıplar, bunlar hep travmaların çok yoğun olduğu bir süreçtir.
Süreçtir.
Freud'un mesela yine tabii benim her gittiğim yerde Freud'a, ah keşke yaşasaydı Freud.
Şu Freud'u da bir konuşacağız da hayır, sizin şu an bir Freud hayranlığınız var da şunu sorabilir miyim Çağatay Bey?
Freud hayranlığı demeyelim de evet, Freud başlattı her şeyi ondan.
Şunu söyleyebilir miyim? Şimdi Freud'u böyle bir incelediğiniz zaman kendi içinde çelişen birisi olarak ben görüyorum.
Var, doğru.
Yani mesela İkinci Dünya Savaşı'ndaki o süreçte Viyana'yı terk etmesi, Londra'ya yerleşmesi, o karısıyla karısının kız kardeşi olan ilişkileri falan diye kendi söküğünü mü dikemedi acaba?
Evet. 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 Hayır, şimdi bakın onunla ilgili mesela Freud'la ilgili uyuşturucu bağımlılığıyla da ilgili birçok konular var.
Terzinin kendi söküğünü dikemediği gibi.
Yani yazılı resmi kayıtlara geçmiş vesaire. Freud'un evi şu anda müze oldu. Swiss Cottage bölgesindedir Londra'da.
Öyleymiş, evet.
Yani bizi oradan izleyenler de varsa mutlaka gidip görsünler.
Viyana'daki yeri de müze olmuş galiba, değil mi?
Viyana'daki yerde müze oldu. Şimdi o döneme baktığınız zaman şimdi Freud bir işçi ailesinin çocuğu ve Manchester'da ölüyor zaten kaçtıkları zaman. İngiltere'ye geldikleri zaman. Şimdi o bahsettiğiniz çelişkilerin olma olasılığı Michel Foucault için de geçerli, Lacan için de geçerli, Carl Gustav Jung için de geçerli. Geçtiğimiz yıl A Dangerous Method diye, Tehlikeli İlişki diye bir film yayınlandı. Freud'la Jung'un ilişkisini anlatıyordu. Jung orada gelen danışanlarıyla özel bir ilişki, duygusal bir şey kurup kuramamasıyla alakalı biliyorsunuz çok eleştirilmiştir Freud tarafından. O sırada da Jung Freud'a bu konuda atıflarda bulunmuştur ve aralarında bir mektuplaşma dönemi olmuştur. Şimdi o hata yapma yapmama kısmına bakılacak olursa bazen deneysel yaklaşabilmiştir Freud.
O zaman özetle şöyle diyelim mi o zaman? Yani söylediklerini yapalım, yaptıklarını yapmayalım.
Hani hocanın dediğini yap, yaptığını yapma durumuyla karşılaşabiliyoruz.
Aynen. Peki.
Evet.
Bizi izleyen sevgili izleyiciler, özellikle ebeveynlere tavsiyeniz muhakkak olacaktır. Genelde şöyle bir kanı vardır. Ben çocuğumun arkadaşıyım.
Çok yanlış bir kanı.
Siz de diyorsunuz yanlış.
O da çok yanlış. Niye biliyor musunuz?
Evet.
Çok basit. Ekranları başında izleyenlere ben çok inanılmaz derecede herkesin anlayacağı şekilde basit bir gerekçe söyleyeyim bunun için. En basitinden ailemizi seçemiyoruz ama arkadaşlarımızı seçiyoruz.
Yani
Yani o laf, hani ben çocuğumun arkadaşı gibiyim, arkadaşım dediğinizde size şu özgürlüğü var çocuğuna. Ben seni seçmedim. Benim buna nasıl müdahale etme? Ha orada işin içine emek girebilir, başka bir şey girebilir vesaire. Ama şimdi çocuğun kendi tercihiyle duyduğu şey farklıdır. Çünkü orada kendisi de giriyor işin içine. Ama kendi tercihi olmayan bir varlığın, tırnak içinde hiçbir şey tesadüf değildir. Tevafuk diye bir şey vardır tasavvufta ve psikanalizde de vardır. Hiçbir şey tesadüf değildir. Her şeyin bir neden sonuç ilişkisi vardır. Bilim zaten bunun üzerine kuruludur.
Sebep sonuç ilişkisini bulamadığınız bir noktada zaten psikanalizin mesela müsbet ilim olmamasının sebebi de şudur. Nedenler aynı olur ama sonuçlar farklı olur. 100 aynı kişi el sıkışır, biri çok iyi hisseder, öbürü kötü hisseder. Hatta Freud'a sormuşlar kaç çeşit terapi vardır? Freud şöyle bir yanıt vermiş. Dünyada kaç milyar insan varsa o kadar terapi biçimi var demiştir.
O kadar mı yani?
Aynen öyledir.
Her birey farklı bir terapiye
Her birey farklıdır. Evet. O yüzden ebeveynler için de şunu söyleyeceğim. Çocuklara eleştirel ya da yargılayıcı yaklaşmak yerine ya da bence, mesela bir de öyle bir şey vardır bizim toplumda çok kullanılır. Ben senin yerinde olsam, ya sen benim yerimde değilsin. O yüzden o ben senin yerinde olsam lafı baştan yanlış.
benim yerimde olma yani.
Şimdi sen senin yerinde ol, ben de burada olayım.
Hı hı. Evet.
Şimdi ben sana sorayım, oturduğun koltuk rahat mı? Sen de bana sor, oturduğun koltuk rahat mı değil mi? Sorgulayıcı olalım. Bakın bu zihni de çok taze tutan bir şeydir.
Hı hı.
Kişilere kendini sorgulatmaktır asıl meziyet ve sanat. Öteki diktedir. Yani şimdi siz bana çok değişik din, dil, ırk, cinsiyet, etnik background'dan insan geliyor değil mi? Şimdi ben mümkün mü kendi ideolojimi, kendi kafamdaki bir takım şeyleri gelenleri empoze edeyim?
Empoze edeyim olmaz. Evet.
Hayır, bizim işimizin sanat kısmı şurasıdır. Gelen kişinin ruhsal olarak analizini yaptığınızda onu özüyle buluşturmak, olması gereken ve gerçekten yaşam kalitesini en üst düzeye çeken, öbür türlü siz yargılayıcı ve eleştiren ve aynı zamanda da zaten edilgen konumunda olursunuz. Ama siz orada etken bir varlıksınız aslında. Fakat etkenliği karşı tarafa empoze etme yolu yaptığınızda etik davranmış olursunuz. Onun için anne babalar da mesela ben çok karşılaşıyorum. 17 yaş grubu, 16 yaş, 18 çocuklarını bana getiriyorlar mesela diyelim. Hatta 21 yaş. Anne de çocukla gelmiş. Şimdi 21 yaşında. Beraber mi yapacağız diyorum <laughs> seansı. Şimdi anne gülmeye başlıyor.
Yok, ben onu getirdim.
Hayır diyor, biz birlikte geldik diyor. O zaman sizin enerjinizi ofiste istemiyorum. Çok özür diliyorum. Çünkü siz zaten halledebilseydiniz buraya gelmezdiniz.
Gelmezsiniz.
Sizden ricam, ben sizi bugünlük hani geldiniz ağırlayalım bir şeyler için ama bir dahaki sefere ben baş başa istiyorum.
Gelmeyin.
Çünkü onunla benim ilişkimin arasına herhangi bir zerre-i miskal kadar nem sızıntısı olmaması lazım. Çünkü çok özel bir şey. Benim hep söylediğim bir şey var terapiyle ilgili. İnsanlar bize en değerli sandıklarının da ötesinde değerli şeylerini teslim ediyorlar.
Yani özetle şunu söyleyebiliriz. Arkadaşı olmayın, annesi babası olun.
Anne ve baba olun. Evet.
Arkadaşlarını zaten seçiyorlar.
Evet. Bir de ne hissettiğinizi söyleyin.
Anne babaya ihtiyaç.
Bakın Cem Bey, bizim toplumda sen dili çok yoğun. Sen bunu yapıyorsun, sen şöyle yaptın, sen şöyle yaptığın için şöyle oldu. Hayır, ben diline geçelim toplumca. Yani ne yapalım? Ben şöyle hissediyorum. Ben böyle hissettim. Halbuki dolaylı olarak aslında onun yaptığından ötürü öyle hissettin.
Ama diğer tarafa sen bunu yapma dediğinizde bakın emrediyorsunuz, tahakküm ediyorsunuz, kısıtlama getiriyorsunuz. Oysa ki ben şöyle hissediyorum dediğiniz halde karşı taraf herhangi bir tepki vermiyorsa orada gerçekten sizi dikkate almıyor demektir. O zaman başka bir konuşma gerekiyor. Ama sen dediğinizde ne kadar iyi niyetli de olsanız öneri mahiyetinde konuşmadığınız şey empozedir, diktedir. O zaman o kişiyi yok saymaya başlarsınız.
Güzel. Her şeyin bir nedeni var ve bedeli var diyor.
Bedeli var, evet.
Çok güzel bir söz.
Her şeyin, her şeyin, her şeyin.
Açarsak biraz.
Yani bunu o kadar çok çeşitli yerlere adapte edebiliriz ki örneğin şu suyu susadım, içmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bir neden var benim elimin bu bardağa gitmesinde. Durup dururken şimdi amaçsızca eliniz bardağa gidiyorsa orada başka bir şeyleri taramak lazım. Şimdi bedeli de şu, şunu kaldıracaksın ve öyle doyuma ulaşacaksın. Susuzluğunu gidermek için.
Hı hı.
İnsanın her türlü diyaloğunda, ilişkisinde tatminle tahammül arasında bir doğru orantı vardır.
Tatmin ve tahammül.
Bir şeye tatminsizlik gösteriyor iseniz, eşiniz olabilir, işiniz olabilir, oturduğunuz şehir olabilir, ülke olabilir, neyse.
Evet.
Tahammül konusunu hemen yoklayın. Tahammülde sorun yaşıyorsanız da tatmin konusunu hemen. İkisi birbiriyle çok paralel. Yani tahammül edememenizin sebebi demek ki orada tatmin olmuyorsunuz.
Peki bu tatmin ve tahammüldeki olayda şimdi İngiltere'ye baktığımız zaman mesela orada bir doktorun bir inşaat işçisiyle beraberliğini veya evliliğini, uzun süre evliliğini görüyoruz.
Evet.
Veya bir avukatın işte bir ne bileyim ben bir başka usta falan.
Evet. Çok doğru.
Ama bizde Türkiye'de davul dengi dengine vurur diye bir şey laf vardır, söz vardır.
Evet. Evet.
Orada sevgi esastır, aşk esastır. Orada ön planda çünkü bir de İngilizler biliyorsun özellikle çok fazla şekilci değillerdir. Yani çok doğallardır. Orada yürüyen bu sistem mesela işte bir avukatın bir inşaat işçisiyle olan beraberliği ve evliliği Türkiye'ye baktığımız zaman biraz böyle eleştirel gözle bakarız, uygun bulmayız, yakıştırmayız.
Evet.
Neden?
Şimdi bunun sebebi de şu. Her toplumda ve her insanda statü kaygısı belli bir oranda vardır ve olmalıdır da. Zaten olmaması, az önce bir şey söyledim. İki önemli hormon var ki vücuttaki stresle alakalı: kortisol ve adrenalin. Mesela adrenalin herkes heyecan salgısı zanneder, değil. Stres hormonudur. Bir şeyi yapmaya dönük adrenaliniz hafif yukarı çıkmıyorsa titizlenmiyorsunuz demektir.
Hmm.
Herhangi bir özveride, siz şimdi programa geliyorsunuz, programa hazırlanıyorsunuz. Ben bugün buraya geldim. Tabii ki stres oluyorum, geç kalmamak için. Çünkü kendimi doğru prezente etmek istiyorum.
Doğru.
Şimdi statü kaygısı kimlik kaybı olan kişilerde ya da kimlik bocalaması olan kişilerde veya toplumlarda yoğundur. Bizim toplumumuz kimlik bocalaması yaşayan bir toplum. İngilizlerde oturmuşluk vardır. Bugün baktığınız zaman bir İngiliz, ben mesela bununla ilgili çok net bir örnek vereyim. Bir gün postanede sıradayım öğrencilik yıllarında.
Önümde de bir orta yaşlı bir bey var ve bir arabasının şeyini ödüyor, vergisini ödüyor, parasını. Bana oradaki görevli dedi ki bu bey kim biliyor musunuz dedi. Kim dedim. Hani dün gazeteye arabası çıkan vardı ya dedi.
Evet.
Dünyada iki tane o arabadan varmış. O dedi.
Biri onurmuş, evet.
Şimdi bu noktadayken ama bizde o kadar o statüye dönük ve fotoğrafa dönük kendinin gerçekten ama gerçekten rahat hissettiği için değil. Belli fotoğrafa dolayısıyla aidiyet ve toplumun beklediği beklentiyi yerine getirmek ve onu doyurmak adına böyle bir varoluş durum var. İşte bu bahsettiğiniz ondan kaynaklı. El alem ne der kaygısı.
Evet.
Çünkü ben gider işte bir inşaat işçisiyle ya da bir işte temizlikçiyle evlenirsem bu benim toplumdaki geçerliliğimi ve statümü ne derece etkiler?
Statüm.
O zaman ne oluyor? El alem ne der kaygısı, yani aidiyet özelliği birey olma özelliğinin önüne geçiyor. Geçtiği zaman da kişinin kendini var etme durumu ortadan kalkmış oluyor.
Genelde evliliklerin bitmesi, aşkların bitmesi, flörtlerin bitmesi, sevgi bittiği noktada mı yoksa orada beklediği o ilgiyi alamadığı için mi bu biter? Nedir oradaki sebep?
Şimdi burada ilişkileri sorgular türde bir yanıt verirsek buna daha doğru ve isabetli olur. İlişkileri yani işte bu evlilik olsun, beraberlik olsun üç ana ayakta oturtuyoruz. O da nedir? Zihinsel iletişim, ruhsal iletişim, fiziksel iletişim. Şimdi bunlar, herkes bunu yoklasın kendinde. Mesela ilişkisinde diyagramda düşüş mü başladı? Baksın, zihinsel iletişimde sorun mu yaşıyoruz? Yani zihinsel iletişimden kasıt, beraber olduğum kişiyle, hayatımı paylaştığım kişiyle bir şeylerin günlük yorumunu da yapabiliyor muyuz? Günlük yorumlayabiliyor muyum? Benim fikrime değer veriyor mu? Ben onunkine veriyor muyum? Yoksa o da konuştu geçti mi diyorum. Ruhsal iletişim, karşı tarafın beni uyarmadan veya benim onunla bir şeyi sever, sevmez, hoşlanır, hoşlanmazı gözlerle anlaşmak vardır. Hisle anlaşmak vardır.